Ömer Okçu hocam da mesela bin dokuz yüz seksen yılında her iki tarafında diyor liderler ortaya çıkmıştır. Yani Deccaliyet de ortaya çıkmıştır, Mehdi de ortaya çıkmıştır ama diyor e, henüz daha gençler diyor. Yani Müslüman ve Para isimli kitabında vardır. Her iki tarafında lideri var diyor. Ama bu sefer Müslümanların lideri hakim olacak diyor. Mesela geçen, geçen yüzyılda da küfrün liderleri hakim oldu diyor. Yani Bediüzzaman'ın çağında küfrün liderleri, yani sosyal, siyasi yönden onlar hakim oldular diyor. Ama bu yüzyılda e, Mehdi taraftarları hakim olacaklar diyor. Ben o, yarın o kitabı getireyim Müslüman ve Para'da açık açık söylüyor Ömer Okçu. O da Nur talebesidir. Ama onu da kale alacaklarını zannetmiyorum. Yani bir kere gözü döndüyse bir insanın, yani ne dersen de ikna edemezsin. Hatta Said Nursi böyle e, Allah e, ona yeniden can verse, ceset gidip gönderse, dese ki evet Mehdi gelecek dese inanmazlar yani. Yani o kadar gözü dönmüş oluyorlar. Hatta e, e, Hristiyanların, bir e, Katoliklerin e, bir lider, bir kardinal hatırladığım kadarıyla diyor ki Hazreti İsa diyor gerçekten gelse dahi diyor biz bu sistemimizi değiştirmeyiz diyor. Yani gelse gelirse diyor hakikaten ve sistemimizi değiştirmeye kalkarsa biz bunu kabul etmeyiz diyor. Bakın gözü dönmüşlüğü görüyor musunuz?
Evet, evet.
E şimdi adam bir insan da e, yani bakışı tamamen ters düz olursa Bediüzzaman dahi söylemiş olsa yine, zaten söylüyor yine inanmıyor. Bakın Ömer Okçu söylüyor inanmıyor. E, Seyit Salih Hoca'nın hocayı getiriyorum <laughs> konuşturuyorum artık onun sır katibi yani yakın has talebesi orada inanmıyor diyor, zorla söyletmiştir diyorlar. Kardeşim bin dokuz yüz elli altılarda bin dokuz yüz ellilerde de aynı şeyi söylüyor. E ben o zaman daha esamem yok ya ortada yani. Değil mi? E o zaman da mı ben söylettim ona zorla yani? Bakın mübarek insan ona da iftira atıyorlar bakın. Gözü dönmüşlüğe bak yani. Buradaki fevkalade insanlar fark etsinler. Mesela Cübbeli'nin paniği de normal değil. Değil mi? Onun duasını tekrar tekrar <laughs> ok şey diyeceğim.
Hı hı.
Her programda onu bir daha koyun şey yapacağım. Dinleteceğim.
Hatırlıyorum.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Yeri göğü inletiyor ve bakın bu duadan korkuyor şu an, yapamıyor bu duayı bir daha. Yani kesin kararlı. Bu duayı yapamıyor. Ve talebelerine de bu duayı yaptırmıyor. Aynı bakın aradan ne geçti daha yeni kısa süre önce olan bir dua bu. Fakat ne gördü ne anladıysa tam bir panikle şiddetle kaçınıyor. Devam edelim.
E şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyoruz. Ne diyelim ya? Yüzümüz de yok ama. Yalvaralım. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Alemin ve ya Hayran Nasirin, ya Hayral Fatihin. Habibini göstermedin, sahabeyi göstermedin. Geçmiş büyüklerimize kavuşamadık. Hiç olmazsa Mehdi Aleyhisselam'a kavuştur bizi ya Rabbel Alemin. Göster bize ya Rabbel Alem. Gönder bize ya Rabbel Alem. İnandır bizi ya Rabbel Alem. İnkar etmekten muhafaza eyle ya Rabbel Alem. Amin ya. Efendi kardeşlerim, bekleyip de geldiğinde inanmamak da var ha.
Onun için şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyoruz diyenlerden Mehdi Aleyhisselam geldiğinde hadi gidişine bu değil diyen de çıkabilir ha. Olacak bu. Bu olacak. Aynı Resulullah'ı bekleyenler gibi bu da başımıza gelecek. Bak Mehdi'yi bekliyoruz bekliyoruz diyenler bir de Mehdi Aleyhisselam çıkacak, bakacak herifin işine gelmeyecek. Maddesine dokunacak, menfaatına dokunacak. İşte o zaman çokları bu sapıktır, dinimizi kaldırmak istiyor, Medine'nin alimi dediği gibi diyecekler. Ama hepsi helak olup gidecekler. Allah bize beklediğimiz Mehdi'yi gönderdiğinde inanmayı nasip eylesin.
Şimdi bu dua yapamıyor cübbe. E, yasak bu dua şu an. Böyle bir dua yok bundan sonra. Bu normal bir hareket mi? Ya bir Müslümanın her gün bu duayı yapması lazım. Ya Rabbi İslam'ı dünyaya hakim et. Ben mesela her gün, her namazda beş vakit dua ediyorum. Ya Rabbi bana Mehdi'yi göster, İslam'ı dünyaya hakim et. Değil mi? Zulümatı dünyadan kaldır. E, değil mi? Kur'an'a tam uymayı, sünnete tam uymayı bizlere nasip ettiğini dua ediyorum.
İnşallah.
Yani bir Müslüman nasıl İslam'ın dünyaya hakimiyeti için dua etmez? Nasıl bunu istemez? Nasıl söyleyemez bunu? Mehdi'ye kavuşmak ne güzel bir şey. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı görmek için insan dua etmez mi? Ya Rabbi biz, bakın mesela o da acayip. Mesela onu da söylemiyor. Ee, mesela Mehdi söylüyor ama halbuki Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da değil mi?
Artık İnşallah.
Ya Rabbi ona sarılmayı, onunla e, beraber yemek yemeyi, değil mi? Onun yüzde, yüzümüzü meshetmesini bizlere nasip et, onun nurunu bize göster demeleri, demesi lazım. Hadi diyelim ki unuttu. Ama şu an bu duayı yapamıyor. Ve kararlı bu duayı yapmamakta. Fakat talebeleri bu duayı yapsın ve bütün Müslümanlar yapsınlar bu duayı.
İnşallah.
E, bakın Allah sürekli dünyayı uyarıyor. İnsanları da uyarıyor. Yani anlamazlıktan gelirlerse e, Allah uyarmaya daha da devam eder. Yani eğer dikkatlice dünyaya bakıyorsanız uyarıların yoğunlaştığını da görürsünüz.
Evet.
Ve bu uyarılar daha da yoğunlaşacaktır. Allah bana döneceksiniz diyor ve beni seveceksiniz. Ben yarattım dünyayı, sizi de ben yarattım. Ruhunuzu da ben yarattım. Benim için yaşayacaksınız diyor. Bu, bundan makul ne olur? Yani bir insan Allah için yaşamasının daha makul ne olabilir? Ya kardeşim dünya bize ait değil. Bedenimiz de bize ait değil. E, ruh da bize ait değil. E ne oluyor o zaman bu insanların bu hali? Böyle bir konumda olan bir insanın bütün dikkatini, bütün varlığını Allah'a vermesi gerekmez mi?
Gerek.
Yani bunda acayip garip olan bir şey var mı? Bakın ruh ona ait, beden de ona ait, dünya da ona ait. Bütün bize verdiği nimetler ona ait. Ya böyle bir konumda insanın nankörlük etmesi çok delice bir hareket olmaz mı?
Kesinlikle. Düşünce, inanç.
Çok vicdansızca bir hareket olmaz mı? E Allah bana uyun diyor, ben de size nimetimi artıracağım. Ama beni unutursanız ben de sizi unuturum diyor.
Mesela bak İzlanda, e, Darwinizm ve materyalizmin dünyada en güçlü olduğu, dinsizliğin, ateizmin en çok güçlü olduğu ülkedir İzlanda. İlk ekonomik krizde çöken ülke orası oldu. Şu an felç, iflas ettiler. Bakın e, gökyüzünü Allah bir anda dumanla kapladı. Değil mi? E, binlerce uçuş iptal edildi. Ve Avrupa felç oldu. Eğer Allah biraz devam ettirse, o yanardağ patlaması biraz devam etse, yani dünyada hayat felç olur. Avrupa'da falan her yerde felç olur. Yani hem iklim değişir, hem de hava ulaşımı, kara ulaşımı hepsi gider. Bir de ayrıca kitlevi ölümler de çok müthiş artar. Çünkü e, cam parçacıkları saçıyor havaya. Küçük. Yani çok çok tehlikeli bir durum. Yani ki çok rahat, bak Allah uyarıyor. Yani devam ederim diyor Allah. Ama aklınızı başınıza alın diyor. Yani biraz düşünmeleri için Allah bir imkan veriyor. Bak havaalanlarında hepsi perişan şekillerde binlerce insan bekliyor günlerden beri. Ve çok büyük bir olay oldu. Mesela Allah bir hafta devam ettirse o aynı güçte, ki çok makul yani bir yanardağın bir hafta devam etmesi.
Hı hı. Evet.
Bitti yani. Yani müthiş bir perişanlık yaşarlar. Ama Allah'ın bu uyarılar devam edecek. Ben onu söyledim size. Yani daha yeni söyledim.
Evet.
Değil mi? Gittikçe bu olaylar artacak dedim. Yani bir harika olaylar sürekli artacak.
Hı hı.
Ve önü arkası kesilmeyecek Mehdi zuhur edinceye kadar. Ben anlatıyorum. Anlamayan, inanmayan olabilir. Yani çok makul o. Yani imtihan dünyası olduğu için. Fakat yani harikalar mesela şu Bediüzzaman'ın bu açık ifadelerinin kapatılmaya çalışılması bir harika. Mesela Cübbeli'nin açık açık Mehdi çıkacak derken korkup ağzına dahi alamaması Mehdi'yi, o da bir harika. Değil mi? Bakın bir, nasıl yer gök inliyor değil mi?
Hı hı.
Amin diye Mehdi'yi görmek için. Bakın o insanlara da bu duayı yaptırmıyor. Yani onlar da çekindi belki bu duayı yapmaktan. Ama onlar çekinmesinler. Ee, daha önce de söyledim. Ee, samimi olarak gizli gizli dua etsinler Mehdi'nin çıkması için. Eğer Cübbeli'den çekiniyorlarsa.
İnşallah.
Yani duymasından çekiniyorlarsa gizli gizli dua edebilirler. Yani Mehdi ile Allah'ın görüştürmesi için, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yüzünü görmek için dua edebilirler. Etmeleri gerekir ve etsinler bu duayı. Bereket görecekler, bolluk görecek, güzellik görecekler. Dünyada ahirette sevinç vesilesidir. Hazreti Mehdi'yle karşılaşırlar, mahcup olurlar. Hazreti İsa ile karşılaşırlar, mahcup olurlar. Yani bak demedi, yani demedin demesinler. Bak söylüyorum. Ben kendimden emin olmasam, yani net bilgi bilmesem bu konunun ben bu kadar üstünde durmam. Yani yüzde yüz bir bilgiye sahip olmasam bu, bilgi, bu olayın üstünde durmam. Yani tahmini bir konu değil benim anlattığım. Bakın İsa geldi diyorum, Mehdi de geldi diyorum. Ve Hızır da faaliyet halinde.
İslam dünyaya gerçekten hakim olacak, bunu görecekler. Ve bu olaylar da gittikçe artacak diyorum. İnşallah.